Mübarek olsun. Allah'ım tüm günlerimizi aratmasın. Allah bu terör illetinden bizleri korusun. Baksana beş kişiyi öldürdüler. Yazık günah ya. Yazık günah ya. Hele de o kadın var ya, ay. Beyinin gönderdiği çiçeği almaya giden var ya. Yazık ya. Allah nurlar içinde yatırsın. Allah bu insanların kötü emellerinden bizleri korusun. Selamun aleyküm ve aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Cumanız mübarek olsun. Arkadaşlar. Bu terör, terör illetinden Allah'ım korusun bizleri. Bu ülke ne kadar güzel. Ya Resulallah'ım. Cennet vatanımız cennet. Cennette yaşıyoruz. Yalan dünyanın cennetinde yaşıyoruz. Ne gerek var milletin canına kıymaya ya? Ne var ne, ne gerek var kötülük yapmaya? Ne gerek var kötü söz söylemeye? Ha bu kadarcık bir midemiz var. Ha, ha bu kadar. Ha bu kadarcık midemiz var. Ha bununla doyuyoruz. Ne gerek var? Niye milletin ırzına, malına, mülküne sahip olmaya çalışıyoruz ki? Vatanına çalışıyoruz, sahip olmaya çalışıyoruz. Bizim vatanımız bize yeter. Allah'ıma şükürler olsun. Nedir bu arkadaşlar? Nedir bu? Nedir bu? Bu doyumsuzluk niye? Bu açgözlülük niye? Bu şükürsüzlük niye? Daima şükür olsun Allah'ıma. Daima şükür. Daima şükür. Kurban olduğum Mevlam. Bak çalışmadan olmuyor. Bak geldim şimdi. Daha yeleklerim bitmedi mesela. Bir, iki, üç, dört tane yelek var bitecek. E bunları bitirmem lazım. Nermin'cim hayırlı cumalar. Kalktın mı? Kalkabildin mi? Ben de Soner'le korneş tapıyorduk evde. Geldim. Elim abim camiye gitti. O geldi, ben geldim iş yerime. Çayımı içeyim. Allah'ın izniyle işime başlayayım. Cuma gününüz mübarek olsun. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu korusun. Kurban olduğum Mevlam. Evlerinize, barklarınıza huzur ve bereket versin Rabbim. Ne edelim edelim kazadan beladan korunmamız için Bismillahsız adım atmayalım. Bismillahsız sağ olasın oğlum. Bismillahsız adım atmayalım dışarı. Hangi işi yaparsak yapalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Allah cümlemize gönlünce versin. Kurban olduğum Mevlam. Diyarbakır'dan merhabalar sana. Nerelisin? Modeslim ben. Sakaryalıyım ablacığım. Sakaryalı. Kökümüz Trabzonlu. Bize her yer Trabzon. Aleykümselam. Niye öyle? Benim kendi arabam var. Beyim de var. Allah'a çok şükür. O da arka tarafta dükkanda. Ne olacak yani? Bir oğullarım da var. Aslan gibi oğullarım da var. Allah'ım Allah'ım herkese hayırlısını versin. Ben kötü söz söylemem diyorum, kötü konuşmam diyorum. Siz kiminiz kötü konuşuyorsunuz. Gerekmez, kötü söz sahibinindir. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu hayırlı eylesin. Torunlarımızı, gelinlerimizi, ondan sonra tüm evlatlarımızı. Beş tane torunum var. Torunlarım da hepsi Allah'ıma şükürler olsun. İyiler. Oo, doksan sekiz kişi girmiş, bir kişi abone olmuş. Eliniz abone hiç var mı ki oğullarım? <laughs> Yaşım sekiz değil. Aferin oğluma. Sakaryalıyım ben, Sakaryalıyım. Kökümüz Trabzonlu. Biz Trabzonlular çalış oluruz. Yarın gideceğiz, fındık dalı sıbartlayacağız. Fındık dalını sıbartlayıp çekip yükleyip arabamıza geleceğiz. Ben de burada çalışacağım. Şimdi şu modeli gireceğim makineye. Bakın şu modeli gireceğim. Şu modeli dokuyacağım. Kırmızı gireceğim şeyin alt, e, siyahın altına kırmızı takacağım. Ama hiç de çalışasım da yok ha. Yoruldum evde. Korneş taktık. Camın korneşlerini taktık. Evin işi daha bitmedi. İnşaat devam ediyor. Kapılar gelmedi. Uğraşıyoruz. Allah güle güle oturmak nasip etsin. Bir yandan da Ümre'ye gidesim var. Hazırlanıyorum.
Bir hafta sonra gelin gelecek senden gösterme sınavı annem gibi gördüm seni. Neymiş bu? Ahmet Elçek. Zaten ben bir hafta sonra ren bir hafta sonra rengin geleceğim. Ne demek bu? Allah'ım nasip ederse Diyarbakır'da Merve bir hafta sonra gelin gelecek senden gösterme sınavı annem gibi gördüm seni demiş artık. Neyin nesiyse bilmiyorum. Abla orası sıcak mı? Kübra Fatma abla. Evet burası iyi. Amerika Birleşik Devletleri. Teyze beş yaşında gibi gözüküyorsun. Hadi oradan. Hıyar. <laughs> altmış beş yaşında de bari oğlum, altmış beş. altmış beş yaşında de bari. Evet, şimdi çalışmam lazım. Abone sayısı az, kapatıyorum. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nden yazmış. Benim orada şeyim de var. Yeğenim de var. Abimin oğlu da çalışıyor da bir firmayı kurmaya gitti şirketi. Yok yok oğlum. altmış yedi yaşındayım şu an. altmış yedi yaşındayım. Bak çalışmak zorundayım. Öyle çalışmasam da bana çalış diye yok. Emekliyim çok şükür ama işim işimi e, yapmak zorundayım. Benim işim bu. Benim işim bu. Evet, makineye ayarlamam gerekiyor. Bismillahirrahmanirrahim. dört yüz kırk sekiz sırada. Evet. Kızım Akyazı'dayım. Sakarya Akyazı'dayım. Tanırsın tabii. Evet Kübra'cığım, terziyim. Hem terziyim hem şey yapıyorum Kübra'cığım. Hırka kazak dokuyorum. Tanırsın tabii, ben Örgücü Fatma'yım Akyazı'da. Niye tanımayacaksın?
Örgücü Fatma'yım Akyazı'da ben. Tanırsın tanırsın, çoklarının elbiselerini, iplerini kıvırıyorum. Ondan sonra kazaklarını daraltıyorum. Kübra'cığım girdiysen abone ol o zaman. Buraya girenlerin hepsi abone olsa var ya, oho canlı yayına bağlayanlar abone olsa var ya, benim abone sayım şimdi on bin olmuştu. Bir buçuk, bir buçuk milyon şeyim, takipçim olmuş iki milyon. Hala abone olan yok. E, abone olursanız iki bin de abonem olur. Ama abone olan yok pek. Abla ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Güle güle, yolun açık olsun. Mesajı için neyse onu. Akyazı'nın içindeyim oğlum. Kızım neyse. Tuğba Karakaş. Abla kalp yapar mısın? A kızım öyle şeyleri yapamam ben be. Kalp yapacağım da ne olacak? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Evet. Bakayım ne yazmış. Selam Star abla, nerelisin? Masum Ekin abone. Ey, abone olduysan iyi, teşekkür ederim. Daha dört abone olmuş. Abla ben gidiyorum, güle güle. Abla Tuğba Karakaş. Karataş. Tuğba Karataş'cığım merhaba. Babaannemin selamı var. Aleyküm selam. Babaannesi kim? Kara, Karataşlardan mı? Cihan abla ben geliyorum. Gel. Selam Star abla. İ, ip kaça? İp kaç para? İp satmıyorum. Alma alıyorum. Cihan resmini göremeyeyim ki oğlum. Ben sana bütün evrendeki herkes haberin olsun. Demiş bir abla. Sana bütün evrendeki herkes haberin olsun. Ne demek bu? Kübra yok değil. Nurten Dolamaç. Merhaba. Masum Ekin abla ne dikiyorsun? Şu anda yelek dokuyorum. E ne yapayım, canım sıkılıyor kızım. Babaanneler canlı yayına gidemiyor mu kızım? Babaanneler canlı yayına çıkamıyor mu?
Bak burada makine de örüyorum. Bak makine burada. Evet, şimdi örneğimi kuracağım. Şimdi örneğimi takacağım. Bakın dekoya, deko burada. Bu dekoyla takıp. Vallahi benim işime hangi gün gelirse ben öyle gün mün tutmuyorum. Gün mün tutmuyorum. Ne zaman aklıma eserse o zaman yapıyorum. Benim sağım solum belli olmaz. Canlı yayına ne zaman çıkacağım, nasıl yapacağım hiç belli olmaz. Bazı beyimle oturup canlı yayın açarım. Bazen kendim oturup açarım canlı yayın. Bakalım ne yazmışlar? Hangi günle canlı yayın tamamını geç. Ben sana aboneyim teyze. Teşekkür ederim Tuğba Karataş. Ee, Kübra yerin var mı? Evet, dükkanım var. Kübra abone oldum. Teşekkür ederim Kübra'cığım. Ee, çarşıdayım. Ee, Akyazı'nın içinde. Karşımda Yunus Emre Eczanesi var. Onun içindeyim ablacığım. Teşekkür ediyorum. Bu neymiş bakalım ne yazmışlar. Dolama ne kadar? Ne dolaması? Abla babaannem benziyor. Ha niye canlı yayın açıyorsun? Ne bileyim kızım, açıyorum işte böyle oturup. Yelek dikiyorum, yelek örüyorum kızım. Evet, Sakarya'dayım. Ayşegül Yavuz. Rica ederim Kübra. Teyze ne yapıyorsun? Yelek örüyorum. Dantel var mı? Yok, dantel yapmıyorum. Hırka yelek örüyorum. Bak göstereyim sana ördüğüm şeyleri. Bak. Bugün şunu istediler, bunu yapıyorum. Bakın değişik. Bunu, bu örnekten yapıyorum. Dokuyorum, asıyorum. Bunlar e, alıyorlar. Mesela bak.
Dün bunu ör, dik, diktim dibini. Cebini diktim. Şimdi bantlarını öreceğim. Öyle yani sipariş çalışıyorum. O boş kaldığımı da örüp asıyorum. Tuğba'cığım teşekkür ediyorum. Aa, Azerbaycan'dan selamlar. Aleyküm selam Azerbaycan din kardeşlerimiz. Aleyküm selam. Dünyada gördüğüm en tatlı insansın. Teşekkür ediyorum Azerbaycanlı kızımız. Ee, Amerika Birleşik Devletleri. Teyze sen dünyada gördüğüm aferin. Nasıl gördüğüne bağlı. Sağ olun. Sağ olun teyze. Teşekkür ediyorum. Ne demek teyze? Aa, okuyamam. Abla Ömür Ömür Öztürk diye birini tanıyor musun? Ömer Öztürk. Duy, yabancı değil Öztürkler. Karşımızda Ömer Öztürk. Mağazası var Öztürk. Mehmet Öztürk. Demiş bunu. Matador. Selamlar. Aa, abone altı daha ama. Hiç abone olan yok. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Ne demiş buraya? Babamdan geçti. Ben okuyana kadar geçti kızım. Aa, Kadir. Ee, Kadir e, otizmliymiş. Çok geçmiş olsun oğlum. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun otizmli hasta çocuğum. Çok geçmiş olsun. Elos. Görüşürüz teyze. Aa, sana ilk attım. Ha, neyse atmış bir şey işte. Kızım ben okul, okula bile gitmedim. Ben abone oldum. A, teşekkür ederim. Selamun aleyküm. Beşiktaş, Beşiktaş yazmışlar. Arası sipariş var mı? Evet var. İstediğin siparişi verebiliyorsun. Bede şeyin ölçünü atıyorsun bana şeyden, ben örüp yolluyorum. Beğeniyorsun modeli. Tülbanlı olmak istiyorum. Türbanlı, türben, türbantlı olmak istiyorum. Kızım al bir eşarp da sar başçıvazına. Arkamdaki renk <clears throat> şey e, ipler işte, onları karıştırıyorum, örüyorum.
Türbanlı olmak istiyorum. Aferin kızım. Al hemen çarşıya çık. elli altmış liraya bir tülbentler var. Al sar kızım. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun hasta olana. E, o annen olayım. Ben anneyim zaten. Hem babaanneyim hem anneyim. yedi yüz elliden başlıyor yeleklerim kızım. yedi yüz elliden başlıyor yelekler. Bakalım burayı ne yapmışım. Şimdi kapatayım, biraz çalışayım size. Sonra gene açıyorum. Teyze ismim Kadir, lütfen oku, ağlarım. Merhaba Kadir oğlum, teşekkür ediyorum. İstiyorum ve ben e, aferin. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. Ömer A. Oku demişsin. Ömer diye okudum oğlum. Teşekkür ederim. Beşiktaşlı Selin der misin? Beşiktaşlı Selin. Selma Star V B. Kapatacağım da çok geliyor. Tuğba Karataş. Elif der misin? Elifciğim, teyze. Oo, teyzen kurban olsun sana Elifciğim. Teyze ismimi Ömer'e demiş buraya. Geçti Taner'i. Ömer gitti ben okuyana kadar. İşte böyle okula yollamazsa aileler bizi küçükken ben de dışarıdan anca bu kadar okurum. Kızım dışarıdan anca bu kadar okurum. Ata Kemal. Allah Allah, Ata Kemal. Seher der misin? Ee, Emine Canlı Seher der misin? Seher'cim merhaba. Teyzem Ömer der misin diye yazmışsın. Ha, selam. Bunu ben bulmam lazım ama nereden bulayım? Bunu kapatınca da bir yerde bulamıyorum ki. E, şeyi atarsanız nedir o? Messenger'a mı ne diyorlar? Onu atarsanız anca bulurum. Yoksa başka bulamam. Selam ne? Aleyküm selam.
Ömriye ismini. Geçiyor hemen oğlum okuyana kadar. Abla benim ismim. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyor. Onlar duymamak için kulaklık takıyorum. Çok üzülüyorum. Ömer Kadir Öm Ömeriye ismim. Üm, Ömriye ismim yazmış oraya. Sin teyze. Söyler misin teyze? Tamam. Öm, Ümriye Kendirli. Söyler misin teyze demişsin sen. Ahmet Turgut, sen da mı yaşıyorsun? Hayır, Sakarya'da yaşıyorum. Hemen çabuk çabuk gidiyor. Abone olmamışsınız, daha kapatıyorum. Sağ ol Tuğba'cığım. Teşekkür ediyorum. O Fatma abla yine geldi. Tamam, teşekkür ediyorum. Hadi kapatıyorum. Biraz çalışmam lazım arkadaşlar.